Merhaba arkadaşlar. Ee, en son Doğu cephesinden bahsettik, Güney cephesinden bahsettik. Batı cephesi kaldı Kurtuluş Savaşı'mızdaki cephelerde. Batı cephesine başlayacağım. Bu dersimizde Batı cephesini anlatacağım sizlere. İlk başlığımız da düzenli ordunun kurulması. Ee, bir geriye dönüp baktığımız zaman Mondros Ateşkes Antlaşması gereği ordumuzun büyük, büyük bir bölümü terhis edildiği için Osmanlı savunma gücünden yoksun kalmıştı. Mondros'tan sonra da Anadolu düşman işgalleri başlayınca işgalleri durdurmak için biliyorsunuz ki bölgesel amaçlı Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturmuştu. İlk zamanlarda Yunan iler-, ilerleyişini durdurmada e, etkili bir güç oldu bizim için. Hatta bahsetmiştik, e, Anadolu'daki isyanları bastırmakta etkili olmuşlardı. Ancak e, zamanla düşman karşısında yetersiz kaldılar. Kuvayi Milliye'nin özelliklerinden baktığımız zaman merkezden yönetilemeyen bir orduydu, e, direniş, direnişçilerdi. Disiplinsizlerdi ve düzensizlerdi. Zaman zaman da halktan zorla yiyecek ve malzeme topluyorlardı. Kendilerine yardımcı olmayan halkı da cezalandırıyorlardı. Ee, yeni bir ordu kurulması için hazırlıklar yapılırken Uşak üzerinden saldırıya geçen Yunanlar sekiz Temmuz bin dokuz yüz yirmide Bursa'yı işgal, işgal ettiler. Yaşanan işgal ve gelişmeler düzenli ordunun gerekliliğini bir kez daha ortaya koydu. Bir kez daha kanıtlamış oldu. Batı Cephesi Komutanı Ali Fuat Cebesoy, e, görevden alınarak yerine İsmet Bey atandı. İsmet İnönü atandı Batı Cephesi'nde. Kuvayi Milliye Birliklerindeki yetenekli askerler, subaylar da düzenli orduda, e, yerlerini almaya başladı. Sebebi anlamanızı istiyorum. Kuvayi Milliye bu yüzden dağıtıldı. Düzenli orduda, e, subaylar, yetenekli askerler görev aldı diyoruz. E, seferberlik ilan edilerek halkın yeni kurulan orduya katılması da sağlandı. Bu şekilde e, düzenli ordu kurulmuş oldu. Batı cephesi için ilk söyleyeceğimiz e, konu bu olacak. Batı, e, Birinci İnönü Muharebesi. Yunanlar altı Ocak bin dokuz yüz yirmi birde büyük bir saldırıya geçtiler. Yunanların bu saldırıdaki amacı Türk ordusunun güçlenmesini engelleyerek Eskişehir'i ve demir yollarını denetim altına almaktı. Yunanların amacı Türk ordusunun güçlenmesini engellemekti. Bu amaçla Bursa-Uşak çizgisinden Eskişehir Afyon üzerine harekete geçtiler. Batı Cephesi komutanı kimdi? İsmet Bey dedik. İsmet Bey komutasındaki Türk birlikleri İnönü bölgesinde Yunanları durdurdular. Yunan ordusu on Ocak on on bir Ocak bin dokuz yüz yirmi bir gecesi bölgeden geri çekilmek zorunda kaldılar. Birinci İnönü Muharebesi'nde Yunanlarla savaştık ve, e, İsmet Paşa'nın komutasındaki Türk birlikleri Yunanları durdurdu diyoruz. Geri çekilmek zorunda kaldılar dedik. Şöyle bir ba- başlığımız var. Birinci İnönü Muharebesi'nden sonra yaşanan gelişmeler var. Onları anlatacağım. E, bu yaşanan gelişmeleri kodluyorduk, e, milat diye. Boşluk bulduğum yere yazıyorum. Olayların sıralanışına göre anlatacağım. Milat diye kodlamıştık. Milat'ın M'si Moskova Antlaşması'ydı. İ'si e, İstiklal Marşı'nın kabulü, Londra Konferansı, Afganistan Dostluk Antlaşması, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. Birinci İnönü Muharebesi'nden sonra bu, bu gibi gelişmeler yaşandı. E, Milat aklınızda olduğunu biliyorum. Şimdi e, neler olduğuna bir bakalım. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası Teşkilat-ı Esasiye. Kısa ve öz bir anayasaydı. Neler var, neler yazıyordu bakalım. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yönetim usulü halkın kendi geleceğini bizzat ve bilfiil idare etmesi esasına dayanır. Yürütme gücü ve yasama yetkisi milletin tek ve gerçek temsilcisi olan Büyük Millet Meclisi'nde belirir ve toplanır. Milletin tek gerçek temsilcisinin e, Büyük Millet Meclisi olduğunu belirtiyor. Türkiye Devleti Büyük Millet Meclisi'nde yönetilir ve hükümeti Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti adını alır. Artık ülkemizin adını e, geçiriyoruz. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'ndan bahsettik. Londra Konferansı, yani Milat'ın L'sindeyiz. Londra Konferansı'ndayız. Londra Konferansı'ndan soru gelir. Dikkatle dinleyelim. Gerçek amacı neydi? Yani e, İtilaf Devletleri Konferans düzenledi ve bunun gerçek amacı Sevr Antlaşması'nı hatırlıyorsunuz. E, çok bizim için çok ağır ve geçersiz olan bir antlaşmaydı. İşte İtilaf Devletleri bazı değişiklikler yaparak Sevr Antlaşması'nı T B M M hükümetine kabul ettirmek istediler. İ-, ve, e, önemli ayrıntılar var. Adlarını çizeceğim. İtilaf Devletleri toplantıya sadece Osmanlı hükümetini çağırdı. T B M M hükümetinin de bir temsilci gönderebileceğini bildirdiler.
Mustafa Kemal, Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin İtilaf Devletleri tarafından resmen çağrılmadıkça konferansa bir temsilci gönderemeyeceğini, gö- göndermeyeceğini belirtti. İtilaf Devletleri İtalya aracılığıyla T B M M hükümetini toplantıya resmen davet etmek durumunda kaldı. Mustafa Kemal toplantıya Bekir Sami Bey başkanlığında bir heyet gönderdi. Ve konferansta bekledikleri e, karışıklık çıkmadı. Çünkü Osmanlı hükümeti ben sözü milletin tek te- e, temsilcisi olan T B M M'ye bırakıyorum dedi. Böylelikle e, istedikleri şey istedikleri şeyi alamadılar ve Londra konferansı bir sonuç alınamadan dağıldı diyoruz. Önemli. Osmanlı'yı çağırdılar, Osmanlı hükümetini çağırdılar, T B M M hükümetinden temsilci istediler. Ancak Mustafa Kemal resmen çağrılmadıkça gelmeyeceklerini belirtti. Bu şekilde T B M M uluslararası alanda da adını geçirmiş oldu diyoruz. Şimdi Afganistan Dostluk Antlaşması. <clears throat> Moskova'da bir araya gelen T B M M hükümeti temsilcisiyle Afganistan arasında bir Mart bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde e, antlaşma imzalandı. Her iki devletin de birbirlerinin bağımsızlığına saygı gösterecekleri kararı alındı. Türkiye, Afganistan'a kültürel bakımdan yardım etmeye, subay ve öğretmen göndermeyi taahhüt etti. Afganistan hükümeti Ankara'ya elçi göndererek T B M, T B M M hükümeti Ankara'da şey T B M M hükümeti de e, Afganistan'ın yanında yer aldığını gösterdi. Şöyle bir notum var Afganistan Dostluk Antlaşması ile ilgili. T B M M'yi tanıyan ilk İslam devletidir Afganistan. İlk İslam devletidir. Yani Müslüman devlettir. Bu bakımdan Afganistan'ı ve yapılan antlaşmayı unutmuyoruz. İstiklal Marşı'nın kabulü, e, milletin bu milletin e, bağımsızlığını gösteren bir marşa ihtiyacı vardı ve bir yarışma yapıldı. Biliyorsunuz hepiniz Mehmet Akif Ersoy'un e, yarışta şey yarışmada Mehmet Akif Ersoy'un şiiri seçildi, seçildi. Mehmet Akif Ersoy hatta ödüle de sıcak bakmıyordu. Zor ikna etmişlerdi onu.
Yarışmaya katılması için. Mustafa Kemal'in önemli bir sözü var, unutmamanızı istiyorum. Bu marşın bağımsızlık davamızı anlatışı yönünden büyük mana-, manası vardır. Mehmet Akif Ersoy da şunu söylemiş İstiklal Marşı için. O şiir artık benim değildir. O milletin malıdır. Benim millete karşı en kıymetli hediyem budur demiş. İstiklal Marşı'nın kabulünü geçiyoruz. Ee, ve Moskova Antlaşması on altı Mart bin dokuz yüz yirmi birde imzalandı. Sovyetler Birliği dünya siyasetinde yalnız bir konumdaydı. Yani dünya siyasetinde yalnız bir halde olduğunu unutmuyoruz. Ve, e, T B M M de Türkiye Büyük Millet Meclisi de başarılar elde ediyordu. Doğuda ve güneyde başarıları, başarıları vardı. İşte Sovyetler Birliği de bundan etkilendi. Hem yalnız olması hem T B M M'nin başarı, başarılı, e, çıkması savaştan, çıkıyor olması Sovyetler Birliği'ni etkiledi ve aralarında Moskova Antlaşması yapıldı. Sovyet yönetimi Misak-ı Milli'yi resmen tanıdı. Kapitülasyonların kaldırıldığını kabul etti. <clears throat> İki hükümetten birinin tanımayacağını, iki hükümetten biri eğer, e, tanımıyorsa diğer hükümet de tanımayacaktı. Sovyetler Birliği Türkiye'ye milli mücadele için gerekli askeri ve ekonomik yardım yapmayı da kabul etti. T B M M hükümeti Moskova Antlaşması ile büyük bir siyasi başarı elde etmiş oldu. İkinci İnönü Muharebesi'ne bakıyoruz. Ee, Yunanlar İnönü Muharebesi'nde aldıkları yenilgiyi unutturmak için birinci İnönü'de, e, yenilgi aldılar. Biliyorsunuz ki İsmet, az önce anlattığım gibi, e, İsmet Paşa birliğiyle beraber, e, oradaki muharebeyi kazandı. İşte Yunanlar bunu unutturmak için Türk ordusunun daha da güçlenmesini engellemek amacıyla hızlı bir şekilde yeniden saldırıya geçtiler. Bursa ve Uşak'tan başlayan Yunan saldırısı Eskişehir ve Afyon'a doğru yayıldı. Sayı ve silah bakımından üstün olan Yunan birlikleri Türk ordusunun yaptığı savunma ile durduruldu ve, e, Mustafa Kemal İsmet Paşa'yı hem moral vermek için hem de başarısını kutlamak için siz orada yalnız düşmana değil milletin, e, makus talihinde yendiniz. Makus demek kötü demek. Yani bu milletin kötü talihini yenmiş oldunuz, e, diye bir, e, söz söylemiştir.
Kütahya Eskişehir. Ha, bir de İkinci İnönü Muharebesi için şunu da söyleyelim. İkinci İnönü Muharebesi'ni kazandıktan sonra İtalyanlar Anadolu'yu terk etti. Anadolu'yu terk etti. Kütahya Eskişehir Savaşı. Düzenli ordu Yunanların ilerleyişini İnönü Eskişehir ve Afyon Kütahya dolaylarında durdurmak istediyse de e, başarılı olamadı. Düzenli ordumuz başarılı olamadı. Türk ordusunun yenilgisiyle sonuçlandı. Mustafa Kemal Türk ordusunun fazla kayıp vermesini istemiyor. Düşmanın da bulunduğu karargah, karargah ve mevzilerden uzaklaştırmak istiyordu. Bu sebepten dolayı Türk ordusunu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekme kararı aldı. Ordumuz Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilme emri verdi. Kütahya Eskişehir Savaşı'nda da şunu e, unutmamanızı istiyorum. Düzenli ordunun ilk ve tek yenilgisidir. Kütahya Eskişehir için de unutmuyoruz. Arkadaşlar, Maarif Kongresi. Maarif ne demek? Öğretim ve eğitim sistemi demek. Atatürk'ün eğitime verdiği önemi gösteren e, bu örnek hiç şüphesiz e, on beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi bir'de savaşın dolu dizgin devam ettiği, e, düşmana Bursa ve e, düşmanın Bursa ve Uşak üzerinden saldırıya geçtiği sırada Ankara'da Maarif Kongresi'nin toplamasıdır diyoruz. Yani savaş sırasında e, hem de savaşın çok yoğun bir şekilde yaşandığı zamanda Ankara'da eğitimle alakalı olan bir kongrenin düzenlenmesi Mustafa Kemal'in eğitime verdiği önemi gösterir diyoruz. Mustafa Kemal şunu söylemiş. Cep-, cephede ordu Yunanlarla mücadele ederken Ankara'da muallimler ordusu, muallim öğretmen demek, muallimler ordusu cehalete karşı müdafaa programı hazırlıyor. Harp ve maarif cephelerinin ikisinde de faaliyetler var. Milli ordu vatandan düşmanı